Ah Ertuğrul ah. Biraz sözümü dinleyeydin. Ben bu toprakları sana gözüm kapalı veririm. Sanki ne? Ural denen o ihtiraslı ahmakla iş yapar mıyım ben? Lakin heyat. Kendisine hayrı olmayanın, kardeşlerine hayrı olmayanın, obasına hayrı olmayanın bana mı hayrı olacak?
Ertuğrul Bey geldi Emir Hazretleri.
Gelsin. Ertuğrul Bey, Aslıhan Hatun'u kaçırdılar. Alpler mendilini bulmuşlar. Hem de kanlı.
Nerede bulmuşlar bu mendili?
Kör Vadi dediklerini işittim. Aliyar'la Ural Beyler Alpleriyle birlikte oraya doğru yola koyuldular.
Bu bir tuzaktır Emir Hazretleri.
Sen ne dersin? Ne dersin Ertuğrul Bey?
Bu hançeri tanır mısın?
Elbette. Aslıhan Hatun'undur. Nerede buldun bunu?
Babasının mezarında. Aslıhan Hatun'u kaçıran bir kişiydi. Aslıhan Hatun kaçırılmamak için direnmiş. Orada kayanın üzerinde kan izi bulduk. Aynı zamanda ata bindirildiği yerde de kan izi bulduk.
Batuhan. Başkası olamaz.
Aslıhan Hatun'u götürdüğü yer Kör Vadi'den tam aksi istikamettedir. İzleri takip etmeleri için alplerimi görevlendirdim. Bu mendili oraya koyan her kimse tuzağı da kuran odur.
Yahut bunu Aliyar Bey'e getiren her kimse tuzağı o kurmuştur.
Kimdir o?
Bugay derlerdi adına.
Belki de Batuhan'la bir olup iş tutmuşlardır. Geç kalmadan harekete geçmeliyiz. Hemen Kör Vadi'ye gideceğim. Aliyar Bey'in de hayatı tehlikededir.
Ben de geliyorum.
Yaverinizden askerlerinizi Aslıhan Hatun'u aramak için görevlendirdiğinizi duydum. Bin türlü hal var. Sizi koruyamam.
Sen varsın ya Ertuğrul. Bu topraklarda senden daha güvenilir kimi bulayım? Merak etmeyesin. İki askerimle yaverim Cabir buradalar. Ben başımın çaresine bakarım. Gidelim.
Canımı al ya Rabbi. Beni o soysuzun avradı yapma. Canımı al ki kurtulayım. Hem yaşasam Aliyar abimin, Ertuğrul Bey'in yüzüne nasıl bakacağım? Ah, babamın, Ural abimin utancıyla nasıl yaşarım ben? Nasıl yaşarım ya Rabbi? Allah'ım.